Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün gemideki olayları ikinci bölümünü çekiyoruz.
Bugün sizi çekiyoruz. Arkadaşlar biz çekelim dedik, bir anda baktık. Çocuğu kaçırmışlar.
Kaçırıldılar. Ben onun komşunun kızını verdim.
Şaka yaptım. Evet, komşunun kızı nerede? Bu arada benim hiçbir haberim yok vallahi.
Komşunun kızı şey e, diğer gemideydi. Onlar diğer gemideler.
Arkadaşımızın gemisinde arkadaşlar. O zaman videoya geçiyoruz arkadaşlar. Şurayı durdurmuştuk. Gemiyi durdurduk.
Arkadaşlar baş neydi söyleyiverdim sırasına. Neydi söyleyiverdim.
Bunu böyle ayarladık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oo, oo,
Gemideki olaylar.
arkadaşlar kuru kafa, kuru kafa adası göründü. Kuru kafa adası göründü. Kuru kafa adası göründü.
A- efendim
Kuru kafa adası geliyorsan gel.
Efendim küçük kız. Ne oldu?
Hadi gel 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 gel.
E, tamam ne pansuman yapacağım.
Şunu. Al kameramanlık yap çabuk. Ne pansumanı Zümracığım. Kuru kafa adasına geldik diyorum.
E, çocuk burada.
Olsun hazineye. Al şu kamerayı. Hazineye almamız lazım. Silahını bul. Silahı bul. Silahı.
Abi, şu an sen gözüküyorsun.
Tamam silah.
E, arkadaşlar şu an kendi gözükmemi aldım bu arada. Abone olmayı unutmayın.
Halen de abone olsun. Silah. Benim silahımı bulsana. Uzun silahı kuru kafa adası nerede? Silahı. Eh, burada, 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 burada. Sen bunu buradan çıkar. Ben geliyorum. Ben neden? Ben geliyorum, dur burada.
Abi! Arkadaşlar şimdi hemen gelin e, abime doğru gidelim. Dur kafa. Aşağı bir ödüm patladı. Az kaynak.
Al kameramanlık yap.
Ya sen ben niye yanlış yapıyorsun? Allah Allah.
Çünkü benim silahım daha büyük. Ben kuru kafa adası.
Ben daha iyiyim, senden daha iyiyim. Ne istiyorsun?
Zümra tut şurayı.
Ya ben niye tutacağım arkadaşlar, kameraya vurayım mı?
Şu ışığı açacağım, tut. Tut.
Tamam ben niye, ben niye açmıyorum? İsmin neydi söyle. Arkadaşlar şu an abim balkonda.
Arkadaşlar hazine orada. Hazine orada. Orada. Önemli kapıları açan şeyimiz orada. İşte bu. İşte bu. Göster arkadaşlara.
Nasıl göstereceksin?
Bak. Göster.
Gördüler. Abi şimdi kameranlık yap.
Bir dur Zümra.
Ben, ben kameranlığı bırakıyorum. Ben video çekmiyorum, tamam mı?
Evet. İşte. Burada. Evet, şimdi gizli kapıyı açacağız. Gel. Gizli kapıyı. Burası yanlış geldik.
Abim silahımı unuttum.
Evet, şimdi Mars'a. Silahımı unuttum. Mars'a ışınlanacaktık bir de. Silahımı alır mısın? Ben bunu ayarlıyorum.
Alamam.
Ayarlıyorum. Ayarlıyorum. Al gel. Bunu buradan ayarlıyoruz. Bunu böyle altıya altıya aldık gördüğünüz gibi. Şimdi buna basıyoruz. Zümra portalın içinden geç. Zümra portalın içinden geç. Çabuk.
Aferin.
Açtım. üç, iki, bir, sıfır.
Ne yapayım?
Arkadaşlar şu anda portalın içindeyiz. Arkadaşlar orada oraya kadar çok daha yolumuz var. Bir saat sonra görüşürüz.
Tamam o zaman ben parfüm yapıyorum.
Mars'tayız arkadaşlar.
Bu akşam ödeme yok herhalde, değil mi?
Abone olup like atmayı unutmayın. Mars'tayız.